Tamam, dert değil. Dert değil Eyşan, ben hallederim. Kimseye bir şey olmayacak. Sen şimdi güzel güzel uyu. Ben halledeceğim. Serdar, durmuyor yerinde.
Bunu ver, dursun.
Senin şimdi buraya dönmen doğru mu dayı?
Burası 40 yıldır benim evim yeğen. Hani o eski kaleler gibi. Bazen veririz ama sonra mutlaka geri alırız.
Ben benimkini geri alamıyorum dayı.
Sen benim yapamadığım, yapamayacağım işleri yapıyorsun yeğen. Gene içeri girdin. Zor iş.
Cengiz'i orada göreyim istedim. Acı çektiğini göreyim dedim.
Onun yerine bizim çocukları patakladın değil mi?
Cengiz'i öyle görünce... Bilmiyorum dayı, garip bir şey oldu işte.
Kendine acır gibi acıdın arkadaşına değil mi?
Arkadaşım değil o benim. Gerçeği söyleyeyim mi dayı? Bazen diyorum, hani basıp gitsem, vazgeçsem intikamdan. Oh, söyledim işte.
Ne durduruyor seni?
Sen, kafamdaki sen. Diyorsun ki adalet ne olacak? Ömer'i öldürdüler. Kim cezalandıracak suçluyu?
Sen ne diyorsun peki?
Ömer ölmedi diyeceğim ama yalan. Ömer öldü. En kötüsü de ne biliyor musun? Ömer bir daha istese de dönemez. Bir tek annem var. Onun dışında kimse Ömer diye çalınca kapıyı almayacak beni içeri. Ömer'i özlemedin mi sen de?
Özlüyorum. Özlüyorum ya. Hele dönüp şöyle bana bir bakışı vardı. Böyle. <laughs> Özlüyorum, çok özlüyorum.
Nasıl bir bakış o? Sana güvenen, sana inanan, öyle bir şey mi?
Benimle iftihar eden, iftihar eden benimle böyle bir bakış.
Dediğim gibi dayı, Ömer öldü.
Uyandırdın mı? Kararını vermişsin ha? Kaybeden tarafı seçmişsin.
Ben bir şey seçmedim ki. Kötü bir şey söylemedim ki ben. Ben sadece beni de alın aranıza dedim. Ben bu işleri iyi bilirim. Fazla bir şey de istemem ki.
Sağ ol. Sen tek başına mısın? Şu adamlar yok mu sende? Orkun Çelikbilek, Tunç Karakaya, Barış Gencel. Bunlar yok mu? Olmaları gerek. Çünkü hepsi sensin.
Ya sen bunları nereden?
Orkun Çelikbilek'in Kastamonu'da ailesi var. Kayınbiraderi peşinde. Tunç abinin 10 yıllık cezası. Polis peşinde. Barış. Bu Barış Gencel. Onu arayanlar bir bulsa hemen cezasını kesecekler. Ha bir de Serdar olarak sen. Aile babası. Sen şimdi bunların hepsinin adına mı konuşuyorsun?
Ya sen şimdi kimsin sen ya? Polis misin sen?
Ben polis olsam seni alır götürürüm Serdar.
Götürmeyeceksin mi?
Seni öldürüp de ne yapacağım? Hakkındaki gerçeği biliyorum ben. Başkaları da bilsin ister misin? Hani şu seni arayan zatlar, onlara haber verelim ister misin? Kızlarını anlatayım ister misin ya da hayatını, hayatlarını saniye saniye ortaya koyayım ister misin Serdar? Cevap ver.
Yok istemem.
İkna olmadım.
Git de dur gitme. Ne istersen yapacağım. Ne istersen yapacağım söz.
Ne istiyordun sen bizden?
Ben sizden bir şey istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Ben bir şey bilmiyorum. Bırakın beni. Yokum ben. Ben bittim yokum. Yok. Ben...
Hakkında bildiklerimi söyledim. Yakında o da bir hamle yapar. Takip et. Yarın bitecek.
Açma gözünü. Açma abi gözünü.
Şimdi başlıyor.